Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 14 Nisan Pazartesi günü bugün. Şöyle açtım fincanınızı oğlaklar. Görün sizde. Olmadık zamanda olmadık bir şeyler istiyorlar, canınızı sıkıyorlar. Ya maddi ya manevi. Gördüğünüzde gözünüz kalıyor. Gördüğünüzde gözünüz kalıyor. Sizin olmayınca da sinir oluyorsunuz. Maddi ya da manevi. Uzun zamandır aramadığınız kişileri arayacaksınız. Uçak biletlerinizi alıyorsunuz. Sanki bir yerlere gideceksiniz. Ama burada da işsizlikten kırılmış gibisiniz sanki. Yeni bir işler yapacaksınız. Yeni bir işler ortaya koyacaksınız. Sizden özür dileyen biri var. Ya bir laf söz söyledi size ya bir şey oldu, ikiye bükülmüş. Uzun aylardır ya da yıllardır görüşmediğiniz kişiler var. Bunlarla da artık aranız iyi olmaya başlayacak. Çok ısrarcı ve baskı yapan kişiler var karşınızda. Bir şeyleri kabul ettirmek istiyorlar size. Kamelya gibi bir şey çıkmış karşınızda. Bahçenize mi yaptıracaksınız? Artık nereye yaptıracaksınız? Böyle üstü kapalı, yanları açık kamelya çıkmış. Bilmediğiniz bir şeyi araştırmasını çok seviyorsunuz. Bilmediğiniz yerlerde kendinizi bir konularda yetiştiriyorsunuz. Araştırmacılığı da devam edeceksiniz. Hayatınızda geç kalınmışlıklar var. Geç kalınmış bir şeyler var. İstemesinden bıkmışsınız. Sürekli bir para istiyor. Kısa boylu bir bayan sizden. Artık ne için istiyor bilmiyorum ama canınız da sıkılmıyor değil. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir araya geliyorsunuz. Artık yanlış yapmamak için karşınızdaki kişilere güveni oturtturmaya çalışacaksınız ya da yaptığınız hataların telafisini yapacaksınız.
Bir rahat edemedik diyorsunuz sanki. Evliliğinizden dolayı. Evet, sevginiz hala devam ediyor ama anlayışsızlıklar var. Bir yerde tıkanıyorsunuz. Biriniz çok fazla çalışıp çok saat ayırıyor işe. Biriniz rahatına bakıp akşama kadar uyuyor. Yani burada bir dengesizlik var. Anlayışsızlık var. O yüzden aranızda bir sıkıntılar oluyor. Bir taraf bir tarafın yükünü birazcık hafifletmesi gerekiyor. Uzaklardan gelecek maddi manevi size destekler var. İstemediğiniz kişiler var sanki. Etrafınızda görmek istemediğiniz, konuşmak istemediğiniz kişiler var. Kazanmak için çok çalışıyorsunuz. Birinin ağzından bir söz alacaksınız, o sözün yerine getirecek. Kendinizi böyle bazen dalsız budaksız gibi hissediyorsunuz. Eşiniz mi, sevdiğiniz mi uzakta, oğlunuz kızınız da mı uzakta? Yani tek başınıza gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bir hanede kalıyorsunuz emaneten ama hiç memnun değilsiniz hayatınızdan. Bir açığınızı çıkartmaya çalışan bir bayan var. Mesajlarınıza veya telefonunuza bakmak isteyecek. Yani bu akrabalardan biri ama sizin sakladığınız bir şey olmadığı için telefonu ortaya yere koyacaksınız. Sanki işinizle alakalı bir mesajlar mı geliyor, bir telefon mu geliyor, o farklı bir şeyler arıyor altında. Ama ortaya koyacaksınız. Bir şey söyleyecek, bir şey kalmayacak.
Hem kendi yüzünüz gülecek hem karşınızdaki çevrenizdeki kişilerin yüzü gülecek. Rüya gibi, şu an rüya gibi gözüken şeyler, hayal gibi gözüken şeyler size bir anda oluşmaya başlayacak. Şu ayın 17'si ile 12'si arasında şok olacağınız çok şeyler olacak. Yani orada çok şaşıracağınız şeyler olacak. Ondan sonra hayatınıza bir yön vereceksiniz. Hiç tutumlu olamamışsınız siz. O kadar çok giriyor hanenize para, o kadar da çok çıkıyor. Yani biriktirmesini bir türlü beceremiyorsunuz. Çok büyük paralar geliyor, çok büyük paralar da gidiyor. Etrafınızdaki kişilere bakıyorsunuz, ufak paralara iki maaşlı olan kişiler para biriktirip borç ödüyorlar, bir şeyler alıyorlar. Sizin daha fazlası giriyor, tutamıyorsunuz parayı. Yiyelim, içelim, gezelim istiyorsunuz. İlk baştan size birileri şurada yakınlaşmış, muhabbetler, sohbetler olmuş, devamı gelmemiş. Muhabbetler, sohbetler başlamış ama devamı gelmemiş şeyler var. Biriniz evlendiğinize çok pişmansınız. Ama 10 yıllık evlisiniz, ama 1 yıllık evlisiniz, ama 20 yıllık evlisiniz artık, ben aşağı yukarı söyledim. Çok pişmansınız. Yani bekarken aslında daha çok kendinizi rahat hissederken şu an size hiçbir destek olmadığı gibi maddi manevi sadece sıkıntı, problem, bir de sizin paranız gidiyor cebinizden. Başladığınız iş süper mükemmel ötesi olacak. Her gün böyle birazcık duygusal olarak ağlamaklı gibisiniz. Yani her gün böyle bir içinizde bir fırtınalar kopuyor, ağlamaklı gibisiniz, değişik duyguların içinde gibisiniz. Cebinden çıkartıp borç yapıp size o yüzüğü getirecek. Yani artık sabır da kalmamış. Siz de belki siz ısrar ettiğiniz için de olabilir. Bir erkek cebeksizsiniz bu. Cebinden çıkartacak bir erkek yüzüğü karşısındaki kişinin parmağına takacak.
Sizin istemediğiniz kişilerle görüşüyor. Bu oğlunuz mu, eşiniz mi? İstemediğiniz kişilerle görüşüyor. Sinirler biraz daha geriliyor diyeyim. Bir araya kum getirttireceksiniz ya toprak getirttireceksiniz. Bir yığıntı çıkmış orada. Ya kum ya toprak ya inşaat ya da toprak üstünde yapılacak şeyleriniz var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.